Eşinizin sevincini, üzüntüsünü paylaşarak, sevgisine ve güvenine saygı duyarak görevlerini tam bir dürüstlükle yerine getireceksin.
Söz veriyorum.
Kocan senin en iyi arkadaşın olacak. Aranızda hiçbir anlaşmazlık olmayacak. Ve çocuklarının sorumluluğunu üstlenip onlara çok iyi bakacaksın. Bununla birlikte eşinin, çocuğunun ve ailenin huzur ve refahı için gayret edeceksin. Tanrı yardımcın olsun. Yeminleriniz bitti. Artık karı ve kocasınız.
Aferin size çocuklar. Çok tebrik ederim. Bak oğlum başkasının oldu, gördün mü? <laughs>
Yeni baba. Annemin alnını neden boyadın? Bak burnuna da bulaştı.
Yenge, çok uzun zaman oldu fakat bana daha sinduru sürmemi söylemedin.
Tamam tamam, biraz sabırlı ol lütfen.
Sorun ne genç adam? Acelen mi var ha? Düğünden sonra bir yere mi gideceksin?
Bu acele de ne böyle ha?
Tebrikler Bay Kanna.
Tebrik ederim.
Bugün bu iki evliliği birlikte yaparak yeni bir örnek oluşturduk.
Aa, kesinlikle doğru. <laughs>
Vidi, git gelini odasına götür.
Tamam. Hey, neden endişeli görünüyorsun ha? Bu da törenin bir parçası. Yani seni kocandan ayırmıyoruz, korkma. Normalde biliyorsunuz düğünden sonra herkes dağılıp evlerine gider ama benim <laughs> aklımda değişik fikirler var tabii isterseniz. Asla zorlayamam, tamam mı? Ama bence gelmelisiniz. Gerçekten çok eğleneceğiz.
Vay canına. Çok güzel değil mi? Hadi o zaman neden duruyoruz? İkisini de odalarına götürelim.
Kesinlikle.
Hadi gidelim.
Yaş, seninle gurur duyuyorum. Torunlarıma bir anne getirerek büyük bir iyilik yaptın. Çocuklar annesiz kalamazdı. Hadi, şimdi git oğlum. Veda için hazırlık yap. <laughs> Hadi sen de onunla git.
Şoba, seninle gurur duyuyorum. Arti gibi her kızın senin gibi bir kayınvalidesi olmalı. Ayrıca her dul genç kız ikinci kez evlenmeli ki yeniden mutlu bir hayatları olsun.
Olamaz. Buradaki düğünler çok uzun ve çok sıkıcı geliyor.
Emin olabilirsin. Asla böyle bir düğünüm olmayacak. Ben sadece nikah yapmak istiyorum ve ondan sonra büyük bir parti, vay canına. Güzel bir fikir değil mi?
Hmm. Damada baksana.
O çok mutlu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.